Hanımlar, birinci bölümü atmıştım. Şimdi kapşonluğun ikinci bölümünü göstereceğim sizlere. Boyun tarafı. Kenarlara böyle haroşa koyacağız. Ben 3 çift koydum. Yani 6 tane tek. Şimdi düğme deliğini yapalım. Şöyle bir tane. 1 2 haroşa örüyorum arkadaşlar. Arkalı önlü ördüğümüzde böyle kenar olacak. Şişimin üzerine attım. Fermuar yapmak istiyorsanız evet, düğme deliği yapmanıza gerek yok. Düğme deliğimiz oluştu. Evet. Şimdi selani örmeyi göstereyim bilmeyenler için. Düzü düz alıyoruz arkadaşlar. Düz aldık. Şu torumuzu şöyle şişimin üzerine ipi getirdim. Şuradan değil de şuradan şöyle alıyorum ve ikisini bırakıyorum. Düz aldım, tek. Haroşayı alttan alıyorum. Bırakıyorum. Düz, tek. Haroşayı alttan aldım, bıraktım. Düz, haroşa, evet düz. Evet arkadaşlar. Düz, tek. Haroşayı alttan aldım. Bir tane tek aldım. Evet. Selalemiz oluştu. Burada da düğme deliğimiz var. Hem kolay hem zevkli arkadaşlar. Çocuklarınızı yapın, büyük de örebilirsiniz tabii ki. Ben küçükler için yaptım. Evet, tek alıyoruz. Çift alıyoruz. Dikiş hiç olmuyor arkadaşlar. Hem kolunu da yapmayı göstereceğim. Üçüncü aşamada göstereceğim orayı. Evet. Hem zevkli hem de çocuklarımız sıcacık giysin. Bu sene herhalde kış biraz çetin geçecek. Yazımız çok sıcaktı. İstediğiniz renkle yapabilirsiniz. Evet, şöyle bırakayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şapkamız hazır oldu.
Arkadaşlar ceket yapmak istemiyorsanız uzun bir şekilde bu şekil şapkada yapabilirsiniz çocuklarınızın okula giden. Biraz altını örün şöyle, şapkada olur. Evet. Düğme deliğimiz bu taraftaymış. Evet. Düğme deliğimiz bu tarafta. İsteyenler fermuar dikebilir arkadaşlar. Kollarını, boyunun bitişini 3. videomda atacağım. İyi akşamlar. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar. Her şey gönlünüzce.